Arkadaşlar e, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Toca Life oynayacağız. Evet, girelim.
Bu oydu.
Evet arkadaşlar, şimdi e, burada gördüğünüz gibi şu benim evim ama şu an anlamıyorsunuz ama şu arkadaşlar köşedeki deniz var yanında, o benim evim. Yeni ürünler mevcutun yanındaki arkadaşımın evi. Yani kanalı açan kişinin. Neyse, bu da şimdi.
Kanal benim.
Evet ama <laughs> bu sefer ben oynuyorum. Şimdi ben de arkadaşlar yeni bir şey yapacağım. Yeni yer. <laughs> Anladım. <laughs> Evet. Şimdi e, bu da arkadaşlar şimdi o benim evimde. Şu işte bir tanesi benim evimde. Şimdi ailemin evini oluşturacağım ve anne babamı oluşturacağım.
Aile evi.
Neyse, ilk önce aile evimizi bir şey yapalım. Bence şurası olsun. Evet arkadaşlar, sizce hangisi olsun? Bence bu olmasın ya. Ha arkadaşlar.
Az önce yanımdan arı geçti.
Ya. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey var ya arkadaşlar. Bu benim evim işte. Size en sonunda gösterebilirim. <laughs> Neyse evet arkadaşlar, ben bunu inşa ediyorum. Hadi bakalım. Buraya inşa ettim.
Lan benim kafam burada.
Nasıl? Oha. <laughs> What? Şimdi arkadaşlar bu evimizi oluşturmadan önce ilk önce karakterimizi.
Az önce daha yanımdan arı geçti.
Evet.
Evet.
Neyse. Şimdi arkadaşlar geldim.
Susmayacağım. Lea susacağım.
Bu benim işte kanalı açan arkadaşımın şeyi, annesi. Bu da kardeş.
Oha örümcek.
Bu da şeyi annesi. Ay pardon, annesi diyorum, ablası şu.
Ablası.
Bu da babası galiba. Babası vardı değil mi?
Evet.
O şey şu. Değil mi?
Evet, sarışın.
Tamam.
Sarışın topuzlu.
Evet. Bu benim. <laughs> Havlulu mavlulu. Bu da benim. Yok, bu benim değil. Bu benim kardeşim.
Niye çıplak?
Ya çünkü yatıyorduk biz. Yeni şey oluşturuyorum.
Çocuk bebek.
Anne babamı. Ana tipe bakın arkadaşlar. Bu çocuk mu oluyor, bu mu?
Bence karakteri yapıp gel.
Evet. Arkadaşlar şimdi ben hemen karakterimi yapıp geliyorum.
Biraz geç yapıyorsun.
Evet arkadaşlar, ben şunu oluşturdum. Şimdi hemen kadını oluşturup geliyorum, yani annemizi. Evet arkadaşlar, anne babamızı oluşturduktan sonra hemen geçebiliriz. Evet arkadaşlar, hala bekliyorum ama neyse.